Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde 10 ili etkileyen depremin ardından harekete geçen kulüpler statlarını ve tesislerini yardım toplama merkezine dönüştürürken Fenerbahçe'nin bir yardım tırının yağmalandığı iddiası gündeme gelmişti. Bu gelişmelerin ardından Fenerbahçe Kurumsal İletişiminden sorumlu Can Gebetaş, A Spor canlı yayınına katılarak "Stadyumdan yola çıkarak deprem bölgesine gönderdiğimiz tırların yağmalandığına yönelik iddialar hiçbir şekilde gerçeği yansıtmıyor" ifadelerini kullandı. Bu arada Spor Toto Süper Lig ekiplerinden Kayserispor'da forma giyen Fenerbahçe'nin anlaştığı söylenen Onur Bulut sözleşmesini tek taraflı feshederek Beşiktaş'a transfer oldu. 28 yaşındaki sağ bek siyah beyazlılar ile 3,5 yıllık kontrata imza attı. Bu gelişmenin ardından Kayserispor cephesi bir açıklamada bulundu. Kayserispor basın sözcüsü Samet Koç, "Futbolcumuz Onur Bulut avukatı marifetiyle kulübümüze tek taraflı fesih bildirimi yapmıştır. Ancak belirtmek isterim ki TFF'ye sunulan sözleşmede futbolcumuza tek taraflı fesih hakkı tanınmamıştır. Oyuncumuzun çıkış bakiyesi olduğunu düşünen büyük kulüplerin dikkatine sunarım" dedi. Bakalım bu transfer hikayesi nasıl sonlanacak?